Değerli arkadaşlar, yani Sağlık Bakanımızın bu açıklaması e, dünkü herhalde bilim kuruluyla yaptıkları e, müzakerelerin bir neticesidir. Tabii ben şu an itibariyle bakanımızın bu açıklamasını bizzat kendisinden dinlemiş değilim. Fakat e, bu süreç ne getirir ne götürür onu da tabii tam göremiyoruz, tam bilemiyoruz. Temenni ederiz ki Mayıs-Haziran gibi bu iş tamamlansın, bitsin ve yaz mevsimine de çok daha huzurlu bir şekilde girmiş olalım. E diğer konuya gelince biz tabii hazırlıklarımızı yapıyoruz ve Çin'den aldığımız biliyorsunuz aşıların dışında dün de Çin Dışişleri Bakanı'yla bunları etraflıca görüştüm. Bizim Çin'le yaptığımız ilk anlaşma aslında yüz milyon faz aşıydı, Çin aşısı. Bunun tabii ilk etabı elli milyon fazdı. Şu an itibariyle bu elli milyon faz aşı henüz bize ulaşmış değil. Ve bu elli milyon faz Şubat sonu itibariyle bize ulaşacak idi. Dün kendilerine bunu tekrar hatırlattım. Dedim ki bu elli milyon faz aşıyı biz sizden süratle bekliyoruz. Çünkü sözleşmemiz bu istikametteydi. Ben dedi bunu çok daha yakından takip edeceğim. Bunu Sayın Başkan'la da görüşeceğim dedi. Ve dedim bu yetmez, yüz milyon şeyimiz var aramızda, anlaşmamız var. Ve bu da Nisan sonu itibariyle idi. Bunları konuşacağım dedi, görüşeceğim ve size de bunları bildireceğim dedi. Ama bu arada da biliyorsunuz dün evvelsi gün bir milyon dört yüz bin e, Almanya'dan BioNTech aşısı da elimize ulaştı, geldi ve onun da biliyorsunuz tamamı on milyon itibariyle elimize ulaşacak. Ama bu arada Rusya ile de olan görüşmelerimiz devam ediyor. Rusya'dan da yine aynı şekilde aşı gelme itibariyle bu bizi rahatlatacak. Çünkü aşıyı doğrusu bu süreç içerisinde insanımız için en tesirli kaynak olarak görüyoruz. Tabii bir de e, ilaç çalışmaları devam ediyor. Bunları yerli olarak aşı çalışmalarımız devam ederken ilaç çalışması da yine yerli olarak devam ediyor. Yani Güney Kıbrıs Bu tür şeyler orada bizim yeni alıştığımız şeyler değil. Maalesef Güney Kıbrıs Rumlar bu tür şeyleri her zaman yapıyorlar. Ve Avrupa Birliği'ndeki bu zirve döneminde bunun yapılması tahrikten başka bir şey değildir. Konuyla ilgili de zaten Dışişleri Bakanlığımız gerekli girişimlerde bulunmuş vaziyette. Muhalefetin bu tür eleştirilerine biz alışığız. Şimdi irticai faaliyet tabii farklı bir olay. Ama terörle irtibatlı veya iltisaklı olan faaliyetler ayrı bir olay. Bu bir yasal düzenleme değildir, bir yönetmeliktir. Ve bakanlık veya bakanlıklarımız bu tür yönetmelikleri zaman zaman ülkemizin veyahut da ordumuzun huzuru için yaparlar. Ve bu da bu vesileyle atılmış bir adımdır, alınmış bir karardır. Arkadaşlar, meclisin alacağı bir karar falan değildir. Muhalefet bu işleri bilmiyor. Bilse zaten böyle bir ifadeyi de, böyle bir lafı da yapmazlar. Burada Cumhurbaşkanlığının attığı adım tamamıyla yasaldır ve bu attığı adımla da yoluna devam edecektir. Bunlar birçok şeyleri karıştırıyorlar. Yani bir defa uluslararası anlaşmaların altında mıdır, üstünde midir? Bunları konuşmak sadece havayı bulandırmaktan başka bir şey değildir. Ve biz bu kararımızı aldık. Üç ay içerisinde de zaten bunu özellikle konsey de söylüyor. Üç ay sonra da bununla ilgili kararını onlar da açılacaktır, açıklayacaktır ve bizler de buradan çıkmış olacağız. Olay bu kadar basittir. Yani bu bizimle alakalı değil. Yine meclisle alakalıdır diye burada da herhangi bir şey söz konusu değil. Biz kararımızı verdik, gireriz ve girdiğimiz gibi de çıkarız. Bunu kimse de ne önünü ne arkasını karıştırmasın. Ve çıkma kararını verdik. Kendilerine de durumu bildirdik ve bu işte böylece bitmiştir. Teşekkür ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.